Bak ne aldım.
Kanının rengini öğrenmek üzeresin.
Ah hayır.
Ha, Hangi kan rengini aldın?
Glitch. Adminlerin altın kanını istedim.
Olmaz, ailemizin sadece yeşil kanı var.
Yeşil kanın hiçbir gücü yok.
Git bir yönetici bul ve sor. Tatlım.
Bana kan rengini göster bir meyve kazan.
Kanım yeşil.
Yikes hiç gücün yok. İşte bir dönüş.
İyi bir şey alamayacağımı biliyordum.
Kanım kırmızı.
Vay bu renkle uçma gücüne sahip oluyorsun. İşte hafif bir meyve. Kimsenin benim gibi mavi kanı yok.
Ve kimse senden daha hızlı değil. Ha ha ha. Mavi kan süper hız anlamına gelir. Al bakalım Shadow.
Ben de meyve istiyorum.
Sadece bana kanının rengini söyle. Sana bir tane vereceğim.
Benimki çalışmadı. Hiç almadım.
Sonra yasaklanacaksın. Kutsal ejderha. Bacon, seni bile görmedim. Kanının rengi ne? Baconların yeşil kanı olduğunu duydum. Annem de aynı şeyi söyledi. Ama ben pastırma kanım olduğunu sanmıyorum. Gerçekten mi? Farklı renkteki ilk pastırma olabilirsin. Peki ne renk? Bu süper nadir bir renk. Tıpkı QR kod modunu kullanarak Minecraft'ta aldığım uçak gibi. Yine yüklendi. Hala kan grubunu öğrenemedin mi? Mor renk. Mor kanının gücünü açıklarsam.